Bori Rap. Kori oradan çıktı. Başımızı belaya sardı. Kaçtık, koştuk, kurtulduk derken bir tane daha çıktı. Bitmiyorlar dedik, öldürdük. Tekrar tekrardan çıktı. Toni, yaratığı poni. Ardından Tori çıktı. Ecrin kaçırıldı. Tuttuk tetikçi. Kandırdılar tetikçiyi. Aslında ölmedi soryy. Çıktı sonra Dori. Başta vardı Ecem, Berra ve Ha- Hamza. Hepsi gitti bir anda. Hepsi gitti bir anda. Ömer'i aldık ekibe, kötü çıktı. Sonradan aslında Hamza ölmedi. Kori onu kandırdı. Geldi şimdi Mori. Başımıza musallat oldu. Hamza'yı aldı. Başımıza ceset yaptı. Ecrin onun kafasını yardı. Sonra Mori'nin kafasını yardı. Lakabı kafa yarıcı oldu. Yarıyor yarıyor bitmiyor. Yarıyor yarıyor bitmiyor. Yarıyor yarıyor bitmiyor. Yarıyor yarıyor bitmiyor. Kori Umut'u bıçakladı. Kalbine pompalı sıktı. Umut'un kalbi durdu ama sonra geri uyandı. Arkadan o çıktı Lori. İkisi birden bayıl. İkisini birden bayılttı. Uyandılar ayrı odada. Mori, Kori ve Lori. Mori, Kori ve Lori. Kaçacaklar yurt dışına derken Ecrin'in muhteşem planı varken de bunların planı. Zam zam öldü, zam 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 öldü, zam zam öldü, zam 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 öldü, zam zam öldü, zam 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 öldü, zam zam öldü, z z z zam zam öldü, zam zam öldü, zam zam öldü, zam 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 öldü. Sonra sonra Memori buna kü- kavgalı küstü bunların e, avantaj gören Eji Sori'nin de kafasını yardı. Böyle gidiyor Bori ve soy ağacı, bakalım kurtulabilecekler mi? Bu bu.